Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bedava kostüm nasıl alınır onu göstereceğim. Buradaki kostümlerden birisini elde edebiliriz. Oldukça bir geniş yelpaze. Gerçekten güzel kostümler de var. Ben tabii ki Wukong istiyorum. Biliyorsunuz Wukong'da top 50'deyiz. Şimdi size bu kostümleri nasıl elde ederiz onu göstereceğim. Öncelikle mağazaya giriyorsunuz. Özel içerik. Buraya tıkladığınızda kostümleri görebiliyorsunuz. Ama bu şu anda benim dolu. Ama bu nasıl doluyor? Poro enerji, onu göstereceğim size. Öncelikle bu mağaza kısmında teklifler, paketler de burada bedelsiz yazıyor. Bedelsizi tıkladığımızda baktığınız gibi bu maviler poro enerji, işte o bahsettiğim enerji 3000 olduğunda alabiliyorsunuz. Bu da şu anda işte 30 var, 20 var. Günlük bedava bunu deniyorsunuz. Tabii poro enerji çıkacak diye bir şey yok. Bakalım bize ne çıkacak. Mavi öz takviyesi kullan çıktı. Ondan sonra şu şekilde poro para kazanıyoruz. Onu poro sandıklara girdiğimizde baktığınızda burada işte 200, 400, 600 ve 1000 poro enerji çıkabiliyor. Biz yine bir şansımızı deneyelim. Sandıktan ne çıkacak bakalım. Ayın hiddeti çıktı. Buradan da şansımız ama 200 poro enerji harcadığımız için yine doldu. Pardon, 5000 olunca 5000 poro enerji kazandığınızda bu ödülü alabiliyorsunuz. Ondan sonra bunu nasıl kazanıyorsunuz onu da göstereyim poro enerjileri. Burada Wild Rift'te gördüğünüz gibi bakın şurada 3. seviyede 80 kazanacağım. 7. seviyede yine 80. 12. seviyede 80. Bunları doldurduktan sonra işte 200 olduğunda bu dediğim gibi poro sandığını açarsanız buradan kazanma ihtimaliniz çıkıyor. Ondan sonra en son Yumi'nin bir dakika. Yumi'nin neredeydi o Yumi görevi? Neyse, Yumi görevi kalktı sanırım. Ya da bir dakika bulacağım. Yumi'nin soruları cevapladığınızda 50 gördüğünüz gibi kazandık. Buradaki cevaplardan da kazandık. Bu şekilde de kazanabiliyoruz. Ondan sonra günlük görevleri yaptıktan sonra, normal görevleri yaptıktan sonra bakın buradaki şeylerin içinden 10 poro enerji kazanıyorsun ve 50 şansına bağlı 50 poro enerji de poro para pardon kazanabiliyorsun. Bunları biriktirip biriktirip günlük görevleri yapacağız. Ondan sonra Buradaki tekliflerden, paketlerden bunu buradaki bedelsiz paketi açacağız. Ondan sonra kazandıklarımızı gelip burada poro sandığı alacağız ve bu harcadığımız 200 bize poro enerji olarak dönüyor. Ve 5000 olduğumuzda bunu gördüğünüz gibi benim şu anda dolu 5592. Şu anda şu sandıktan birini alabiliyoruz. Şu anda bunun için şansımıza bakalım ne çıkacak. Ben ormancı istiyorum. Wukong istiyorum özellikle. Bakalım bir. Şu anda sandığı alıyorum. Evet. Poro mağazası rastgele kostüm sandığı. Aç diyoruz. Bakalım ne gelecek. Evet. Katarina geldi. Evet. Çok oynadığım bir şampiyon değildi ama sağlık olsun. Ve şu anda gördüğünüz gibi poro enerjimiz kaça düşecek? 592'ye düştü. Yine görevler yaparak poro sandığı alarak bunu yine tekrar 5000 yaptığımızda tekrardan sandık açabiliriz ve kostüm artık rastgele çıkıyor gördüğünüz gibi. Şansınıza bağlı. Umarım istediğiniz kostüm çıkar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı unutmazsanız da sevinirim.